Minikler için ilk ders zili çaldı, çantalar sırtlandı ve okulun yolu velilerle tutuldu.
Ayın 5 ile 9'u arasında okul öncesi ve ilkokul 1. sınıflar için bir uyum süreci getirilmiştir. Daha önceki yıllarda da vardı. Bu uyum sürecinde aileler de işin içine katılıyor. Biz her zaman söylüyoruz, okul, aile, öğrenci, öğretmen üçü birlikte öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmek gayemiz.
Birinci sınıfa başlayacak öğrenciler için zorlu süreç başladı. Ağlayanlar, okula gitmekten korkanlar.
İlk günler böyle ağlarlar, geri gitmek isterler. Bu konuda velilere bazı tavsiyelerimiz olacak. Sabırlı olmalıyız. O çocuk, öğrenci okula gelecek. Öyle ya da böyle. Çünkü alışır. Ama ilk defa dışarı çıkıyor, annesinden ayrılacak, yeni bir ortam, hiç görmediği kişiler. Öyleyse aileler burada sabırlı olacaklar.
Adaptasyon süreci çok önemli ve bazen bu süreç bir haftayla sınırlı kalmıyor. Velilere büyük iş düşüyor.
Çocuklarımızla birlikte gidip gelelim okula. <clears throat> Yani sabah getirelim ya da öğlenciysek öğlen getireceğiz. Okuldan ayrılırken de çocuk ilk günlerde böyle yalnız olduğu hissine kapılmamalı. Bazı çocuklarımız çok hızlı kavrayabilirler. Bazıları daha geç kavrayabilirler. Olabilir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Bu da bir aşağılık duygusuna kapılmayı gerektirmez. Kaygılara kapılırız böyle. Acaba çocuğumuz düşer mi? Ağlar mı? Yoksa duramaz mı? Bunlardan kurtulmalıyız. Çocuk alışır. İnsan nihayetinde önemli olduklarını ve değerli olduklarını hissettirmeliyiz.
Velilerin kurmayacağı cümleler var bir de. Seni öğretmenine söylerim, öğretmenin sana kızar gibi çocuğu okuldan ve öğretmeninden korkutacak söylemler çok yanlış.
Okul ve öğretmenle çocuklarımızı korkutmayalım. Yani çocuklarımızı hiç korkutmayalım. Korkuya alışmasınlar. Ama yanlışın ne olduğunu öğrensinler. Korku ayrı bir şey, yanlışı bilmek ayrı bir şey. Öyleyse öncelikle çocuklarımıza yaptığının çok doğru olduğunu, doğru olanların, yanlış olanların da yanlış olduğunu öğretmeliyiz. Çocuğumuzu kesinlikle korkutmamalıyız. Çocuklarımızı yetiştirmede el birliğiyle okul yönetimi, öğretmen, aile, üçlü sac ayağı şeklinde bir araya gelelim. Öğrencimizi, çocuğumuzu en iyi şekilde yetiştirelim diyorum.